Ağlamadık kardeş şöyle doya doya. Açıkça saklandık bize bakan o acıyan gözlerinizden. İncindik. Yere düşerken tutan olmadı hiç elimizden. Yıkıldık, dayadık elimizi toprağa. Topraktan güç alıp tekrar ayağa kalktık. Kanadı yüreğimiz, yaralandı dizlerimiz. Vallahi de billahi de çok acıydı sözleriniz. Düştük. Biz düşerken kalkmayı da öğrendik. İçimiz kan ağlarken gülmeyi, gülerken de ölmeyi öğrendik kardeş. Hepsi insan olmanın suçlusuydu. Biz bize yetemedik. Biz hep kaybettik kardeş. Evlat benim, ana benim, yürek benim, kime ne? Evlat benim, ana benim, yürek benim, kime ne?